Değerli kardeşlerimiz, sorularlaislamiyet.com sitemize gelen bir sual. Cehennem şu anda yaratılmıştır diyorsunuz. Cehennem kıyamet koptuktan sonra girilecek bir yer olduğu halde şu anda var olmasının ne hikmetleri olabilir? Evet, en çok insanları meşgul eden konulardan bir tanesi ve bize çokça gelen bir sual. Şu anda cennet ve cehennemin var olmasının bize bakan yönü nedir? Yani hakikat noktayı nazarından kıyamet koptuktan sonra cennet ve cehenneme gidilecek. Öyleyse niye şu anda cennet ve cehennem vardır? Tabi cennet ve cehennem sadece insanların ve cinlerin gireceği bir yer olarak değerlendirildiğinden belki bu hataya düşülüyor. Her şeyden önce Allahu Teala cennet ve cehennemin yaratıldığını bizde Kur'an-ı Kerim'de haber veriyor. Peygamber Efendimiz de hadis-i şeriflerinde bunu ifade ediyor. Ve insan ruhu da cennet ve cehennemin şu anda var olduğunu his olarak fark ediyor. Fakat cennet ve cehennemin varlığı sadece ve sadece tek hikmet için işte insanlardan ve cinlerden azgın olanları cehenneme atsın, hapsetsin Allahu Teala ve insanlardan ve cinlerden de söz dinleyenleri, itaat edenleri, cennete layık olanları da o cennet saraylarına, bağ bahçelerine alsın diye değil. Bu cennet ve cehennemin varlığının hikmetlerinden bir tanesidir. Çünkü Allahu Teala bir işten binler maslahat, binler fayda yaratıyor. Allahu Teala'nın insan iradesi gibi sınırlı bir irade gibi bazen düşündüğümüzden farkında olmadan yanlış sonuçlara varabiliyoruz. Bildiğiniz gibi yer küresinden, yer küresinin bulunduğu güneş sisteminden ve güneşin de içinde bulunduğu galaksilerden başka 200 milyar, 300 milyar kadar galaksiden bahsediliyor. Hatta bir makalede okumuştum. Bazı galaksilerde 500 milyara kadar yıldız bulunduğu söyleniyor. Ben bazen kendi kendime düşünüyorum. Şu geceleri gördüğümüz gökyüzündeki yıldızlar alemleri acaba kaç galaksi barındırıyor? Acaba bizim gördüğümüz bütün alemler, yıldızların bulunduğu alemler ne kadar vardır? Bilim bundan sonra hangilerini bulacak? Allahu Teala'nın bu büyük alemlerinde neler vardır? İnsanlık tarihi kıyamet kopmaz devam ederse daha Allahu Teala'nın ne gizli hazinelerinden haberdar olacak ve onun celalinin ve cemalinin ne büyük tecellilerinden farkına varabilecek inşallah. Mesela Allahu Teala'nın yarattığı o büyük alemlerin büyüklüğüne bir örnek olsun diye bilimsel bir bilgiden haber vereyim. <clears throat> Diyorlar ki bu işin uzmanları, bir tane yıldızın yaratıldığı zamandan günümüze kadar ışığı gelmesine rağmen hala ışığı bizim küremize ulaşmayan yıldız varmış. İyi de ne kadar zamanda geliyor ki bir ışık bize ulaşıyor? Bir ışığın bize ulaşmasının saniyedeki hızı 300 bin kilometre. Saniyede 300 bin kilometre hızla yol alıyor ve belki milyarlar sene önce yaratılmış. Evet, ama hala ışığı bize ulaşmamış. Böyle yıldızların bulunduğu bir alem düşünelim. Ne kadar büyük bir alem değil mi? Peki bu büyük alemlerdeki güneşlerin, yıldızların, galaksilerin ışıkları nereden geliyor? Veya bunların harareti, ısısı nereden geliyor? Güneş gezegenimizin merkezindeki ısının derecesi 20 milyon kilometre, 20 milyon santigrat dereceymiş. 20 milyon santigrat derece her an yaratılıyor. Bir an yaratma kesilmiyor. Her an nereden geliyor? Nereden gönderiyor Cenab-ı Hak? Demek ki Allahu Teala bu büyük alemlerdeki yıldızların nurlarını cennetten göndermesi, ateşlerini, hararetlerini de cehennemden göndermesi hikmetinin gereğidir. Onun için o koca cehennemler, o koca cennetler sadece bir maksat, bir gaye için yaratılmamış. Ve şu anda da onlar işlerini, vazifelerinin bir kısmını görüyorlar ve Allah onları hizmetçi olarak kullanıyor. Kainatın istihdamında, kainattaki yarattığı icraatın tabiri caizse tesisinde, rububiyetinin tedbirinde o cehennem alemlerinden hararetini bu yıldızların, galaksilerin, güneşlerin, cennet aleminden de ışıklarını ve nurlarını gönderiyor. Öyleyse cehennemin bir kısmını isyankar kullarına hapishane yapması cehennemin tek yaratılması için tek sebep değil. O sadece bir neden ve bir sebeptir. Burada şunu da ifade etmekte fayda var. Yani bir memleket düşünün, hiç hapishane olmasın.
Ama bir edepsiz çıksa dese ki o hiç hapishane olmayan ülkenin yöneticisine, o şefkatli ve merhametli padişahına, sahibine, idarecisine, sen beni bir hapishane yapıp içine atamazsın, sen beni cezalandıramazsın dese, sırf o edepsizi cezalandırmak için hiç hapishane olmasa bile o ülkede sırf onun için bir hapishane yapılacaktır. Dolayısıyla bu kainat alemlerinin yüce idarecisi olan o Zat-ı Zülcelal'e küçüklüğü ve acizliğiyle beraber dağların, galaksilerin ve kainatın yapmadığı o isyanı yapan o aciz ve zayıf insanı elbette cezalandırmak için ona atacağı bir hapishanesi olacaktır. O hapishanenin adına biz cehennem diyoruz. Elbette itaat edenleri mükafatlandıracağı bir sarayı ve bahçesi olacaktır. İşte onun adına da cennet diyoruz. Ama bu cennet ve cehennemlerin kıyametten sonraki insanların ve cinlerin gireceği bir yer değil sadece. Aynı zamanda çok hizmetlerde kullanılmaktadır. Onlardan bir tanesi de şu koca göklerdeki yıldızların ışıkları ve nurları cennetten. Onların ateşleri, hararetleri de cehennemden geliyor denilebilir.